10. sınıflarla parçalı fonksiyonlar ve fonksiyonlarda 4 işlem konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Parçalı fonksiyonlar denildiği zaman fx'in x değerine göre farklı fonksiyon tipleri kullanacağını açıklıyor. Mesela x a'dan küçük veya eşit ise gx fonksiyonunu, x a ile b arasında ise hx fonksiyonu veya x b'ye eşit ve b'den büyük ise kx fonksiyonunu kullanacaksınız. Yukarıdaki fonksiyonlarda arkadaşlar x a'ya eşit, x b'ye eşit noktalarına göre kritik noktalar var, tamam mı? Bu noktalara göre belirlediğimizde biz buna parçalı fonksiyon dalları diyoruz. Mesela x eksi 2 diyor, bakın arkadaşlar. X eksi 2, x küçük ise veya eşit ise 2'den ne gelir diye soruyor. Şimdi biz burada f1 için, f3 için ve f5 için değerlerini yazacağız. Arkadaşlar ilk yapmanız gereken şudur burada. 1 için dediğinden dolayı x küçüktür veya eşittir 1'e dediğinden biz bu fonksiyonu kullanacağız. Yani x 1 olduğunda biz buraya 1 eksi 2 diyerek yazacağız. Çünkü bakın x'in 2'ye eşit veya küçük olduğu değeri söylemiş. Sonra 3 için değerimizde ise 3 olduğunda arkadaşlar 2 ile 4 arasında bir sayı. Yani 4'e de eşit olabilir, 2'den büyük de olabilir. Yani x 3 veya 4 olduğunda karesi alınacakmış. Bu durumda biz 3'ün karesini alacağız. F5 olduğunda ise F5 için arkadaşlar x 4'ten büyük bir değerdir. Ne olursa olsun bakın burada bir x değişkeni yok. Diyerek diyor ki 4'ten büyük ise x yerine siz 3 yazacaksınız. Yani sabit bir terim var, değişken yok. 1'den 2 çıkarsa eksi 1 kalır arkadaşlar. 3'ün karesi 9'dur. Artı 9 ve artı 3. Buradan da değerimizi arkadaşlar 11 olarak buluyoruz. Yani size parçalı fonksiyon verildiğinde x için yani fonksiyon için istenen değer neyse arkadaşlar onu yazıyoruz. Evet, şimdi sıradaki sorumuza geçelim. X tek sayı ise, evet bu soruyu ben çözeceğim. Bundan sonra size sırayla çözdüreceğim arkadaşlar. Kolay bir yöntem çünkü bu. Kolay, zor değil. Evet, şimdi burada size 3 için, 2 için ve yine G3 için değerler verilecek. Şimdi Gx ayrı verilmiş arkadaşlar. Dikkat edin. Fx ayrı verilmiş. Yani burada fx de siz 3 değerini düşünerek hareket ettiğinizde x tek sayı için dediğinden dolayı burada gördüğünüz gibi x tek sayı, yani f3'e göre düşünürsek x eşittir 3 ise biz buradan 3 çarpı 3 eksi 1 değerini kullanırız. 3 çarpı 3 eksi 1 nedir? 3 kere 3 9, 1 çıktı 8 kalır.
Yazalım buraya. Sonra çarpı diyoruz arkadaşlar. G2 değerini yazıyoruz. Yani G fonksiyonuna bakacaksınız. X çift sayı olduğu için buraya da 7 yazıyoruz. Zaten bakın sabit terim 7. Şimdi eksimi yazdım arkadaşlar. Bakın 7 kere 8 56 yazdık. Eksi. F2 için. F2 çift sayı arkadaşlar. Demek ki bunu kullanacağım. Yani x eşittir 2 diyeceğim. 2'nin karesi artı 2. Bu da nedir? 4 artı 2. Buradan da 6'yı buluruz arkadaşlar. Sonra 3 için değeri diyor arkadaşlar. 3 için G3 dediği için demek ki Gx fonksiyonuna bakacağım. Burada da x eşittir 3 diyeceğim. Yani Gx fonksiyonlarında x artı 1 olarak düşünürsek 3 artı 1 buradan da 4'tür arkadaşlar. Bakın çarpan durumunda çarpanı da ekledim. 6 kere 4 24. Yani 56 eksi 24 eşittir. 6'dan 4 çıktı 2, 5'ten 2 çıktı 3. 32 değerimi bulurum. Cevabım 32 arkadaşlar. Evet. Sıradaki soruyu Emirhan çözsün. Evet Emirhan, bu soru senin. Emirhan, sesim geliyor mu? Emirhan. Emirhan, Berke burada mısınız?
Hocam sesiniz geliyor da
Evet Emirhan, soru senin.
benim şu an bir şarj sıkıntım var da. Ha, tamam şimdi bir dakika.
Evet.
Onunla şey yapmaya çalışıyorum. Ha, tamam. Şimdi f eksi 2, f eksi 2 için x eksi 1 şeyini uygularız. Çünkü sıfırdan küçük eksi 2. O yüzden f eksi 2 eksi 3'e eşit olur. F3 de sıfırdan büyük olduğu için 2x artı k'yı uygularız. O da 6 artı k olur. Eksi 3 artı 6 artı k 3 artı k oluyor. K, 3 artı k eşittir 4 ise k'da 1 olur.
Evet. Buradan da evet. Şimdi buradan da arkadaşınız ne dedi? K'da 1 oluyor dedi ve doğru söyledi. Çünkü x büyüktür sıfırdan ne olur arkadaşlar? X büyüktür sıfırdan diyor ama burada küçüktür. Küçüktür olduğu için bunu kullandı. X büyüktür ek 3 olduğu için burada da 3'ü kullandı ve K değerini 1 olarak doğru buldu. Teşekkür ederim Emirhancığım. Sıradaki soru Sude'nin. Sesim geliyor değil mi arkadaşlar?
Sude. Sude. Arkadaşlar hepiniz sesinizi açık tutun.
Efendim.
Ondan sonraki soruyu da Berke'ye çözdüreceğim. Heh, teşekkürler. Eğer sesiniz sorun varsa iki hatla girebilirsiniz. Evet Sude, bu soru senin.
Tamam hocam, bir dakika çözeyim.
10 dakika molada arkadaşlar size soruları paylaşacağım. Lütfen onları molada çözelim, tamam mı? Cevaplarınızı mola bitince öğrenmek istiyorum. Evet Sude, nasıl çözüyoruz bunu?
Bir dakika. Hocam anlatayım.
Tamam.
Şimdi F4 artı F1 ifadesinin değeri kaç oluyor? Şimdi F4 teker teker bulacağız. F4 şimdi ilk önce eşitleyeceğiz x eksi 1 fonksiyonuna. Eşitledikten sonra çıkan sayı da artık yani 3'ten büyük veya eşitse ya da küçükse ona göre o x yerine yazacağız bu sayıyı. Sonra diğer F1 fonksiyonu yapacağız. Öyle.
Evet, yapalım. Sonuç nedir?
Bir dakika hocam yapayım. F4 9 geldi. F1'de bir dakika 8. 17 hocam. Sesim geliyor mu hocam?
Evet, geliyor şimdi.
17 burada.
Evet. Yazabiliyor musun Sude?
Nasıl yazacağım bilgisayardayım ama
Yazabilirsen. Orada bir etkinlik ekle diye bir yer var. Oradan kalem seçebiliyorsun.
ben göremiyorum. Ben niye koyayım şuraya?
Evet.
Evet, cevabımız nedir sence?
17 buldum ama
Şimdi arkadaşlar bakın burada 17 buldu arkadaşınız. Aa, Emirhan düşmüş şimdi de. Bakın yapmamız gereken geldi. Evet. Bugün herhalde herkesin internetinde bir sıkıntı mı var nedir? Bir Emirhan düşüyor, bir siz. Evet, 17'yi doğru buldun Sude. Çünkü neden? 2 çarpı 5 eksi 1. Buradan bir dakika. F4 dediği için x eşittir 5 deriz. Neden? F'in 4 çıkması için x'e 5 değerini vermemiz lazım. Buradan da 2 çarpı 5 deriz. Eksi 1. Buradan 9'u buluruz. Burada da F1 çıkması için x'e 2 değerini vermemiz lazım. Yani x'e 2 değerini verdiğimizde x ne olur? 3'ten küçük bir değer olur. 3 çarpı 2 artı 2 buradan da 8 elde ederiz. Arkadaşınız doğru yaptı. Cevap 17. Teşekkürler Sude'cim. Evet. Sıradaki soruyu yapalım. Evet Berke, bu soru senin. Emirhan önce ben düşüyordum. Şimdi sen mi düşüyorsun? Evet Berke, güzel bir soru çıktı sana da. Nasıl çözeceğiz?
Hocam ben çözeyim, cevabı söylesem olur mu?
Söyle bakalım cevabını.
Yok, şarjım bitti o yüzden.
Tamam, çözeyim mi?
Efendim Berke? Emirhan ne dedin?
Şarjım bitti o yüzden düştüm dedim.
Düşüyor musun? Yol, serviste misin? Daha okul devam mı ediyor?
Sesim anlaşılmıyor mu?
Yok anlaşılmadı. Ne dedin az önce?
Ya şarjım bitti o yüzden daha demin düştüm.
Ha, şarjım bitti, anladım. Tamam, şimdi duydum. Berke ne buldun cevabı?
Hocam çözüyorum.
Tamam. Burada arkadaşlar eksi 1 çıkması için 2x artı 1'i neye eşitliyoruz Berke? Eksi 1'e eşitliyoruz değil mi?
Evet hocam. Çözüyordum zaten.
Evet. Arkadaşlar sizler de çözün bakalım. Herkesin cevabını bir öğreneyim. Parçalı fonksiyon kolay bir konu. Zor değil arkadaşlar.
Hocam ben buldum.
Evet. Chatten yazarsanız sevinirim.
Hocam 2 mi?
Şimdi arkadaşlar burada bir saniye. 2x artı 1 dediğine göre 2 çıkmaz değil mi? Bakalım. Sude doğru yapmış eksi 5 diyerek. Emirhan sen buldun mu? Bakın arkadaşlar 2x diyorsunuz ve eşitliğin diğer tarafına gider eksi 2 olur. Buradan da x eşittir eksi 1 olur. X'e eksi 1 değerini verirseniz o zaman x ne olur? Eksi x bu seçilemez değil mi arkadaşlar? X küçüktür eksi 4'ten diyor.
Pardon hocam, ben 2x artı 3 şey
O zaman bunu seçmeniz lazım değil mi? Neden? Çünkü eksi 1 diyor. X büyüktür eksi 4'ten. Bunu seçtiğimiz zaman ne olur Berke? 2 eksi 1 değil mi? Cevabımız artı 3 olur. Buradan da neyi buluruz? Cevabı 1 olarak buluruz değil mi? Şimdi geldik diğerine. Şimdi birinciyi bulduk. İkinci için bakalım. Eksi f eksi 7 için. Bunun eksi 7 olması için ne diyeceğiz? 2x artı 1 eşittir eksi 7 deriz. Buradan da 2x eşittir eksi 8 olur. X eşittir eksi 4 olur değil mi? Eksi 4 olduğu için demek ki bunu seçmemiz lazım. O zaman yazarsak eğer 2 eksi eksi 4 buradan da 8'i buluruz. C sorumuz neydi arkadaşlar? 1 eksi eksi 4 dersek 1 eksi, pardon burası 1 eksi, yanlış yazdım, şurayı düzelteyim bir saniye. Şurada yerim kalmadı çünkü.
Buradan da arkadaşlar artık 1 ve 8 değerini bulduk. Bir saniye. Evet. Biri 1 arkadaşlar. Diğeri de nedir? Şurası 8 değil tabii. Şunu yeniden yapayım arkadaşlar. 2 eksi x diyor. Burası da ne olur? 6 olur değil mi? 6. Burası 1'di. Burası da eksi 6. Cevap eksi 5 olur. Evet. Çünkü neden? Eksi ile eksi çarpıldı. Artı oldu arkadaşlar. Artı 4 oldu. 2 ile de 4'ü toplarsanız cevap 6 olur. Cevabı doğru bulan Sude oldu. Arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Burada geriye şu soru kaldı. Evet, bu soruyu molada çözmenizi istiyorum arkadaşlar.